Fidan çiftçilerin yüzünü güldürdü. Kırıkkale'de Orman Müdürlüğü ve Tema Vakfı çiftçilere alternatif geçim kaynağı olsun diye binlerce ağaç dağıttı. Orman Haftası nedeniyle il genelinde 2,5 milyon ağacın toprakla buluşması hedefleniyor.
Buğday, ekin gibi ürünlerde umduğunu bulamayan çiftçilerin yeni geçim kaynağı meyve ağaçları olacak. Kırıkkale İl Çevre ve Orman Müdürlüğü ile Tema Vakfı Dünya Ormancılık Haftası'nda çiftçilere binlerce ağaç dağıttı.
Hemşehrilerimizi ağaç dikmeye teşvik etmek için onlara çam fidanları dağıttık. Nasıl dikeceklerini anlattık.
Çiftçiler meyve ağaçlarını alabilmek için birbirleriyle yarıştı. Daha önce hiç ağaç dikmeyenler ellerindeki fidelerin toprakla buluşmasını heyecanla bekledi.
Hiç bundan önce bir şey diktin mi? Bir ağaç falan diktin mi hiç? Bu ilk mi olacak?
Hem toprak kaymasını önleyen hem de oksijen depomuz olan ağaçları Kırıkkaleli çiftçiler tarlalarına günler süren emekle dikti.
Ne kadar diktin günde?
Vallahi hiç saymadık ki.
Dünya Orman Haftası nedeniyle il genelinde 2,5 milyon fidanın toprakla buluşturulması hedefleniyor.